Özka Balık Üretim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yoğun istek üzerine bir son durum videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır son durum videosu gelmiyor diye mesajlar almaya başladım. O yüzden bir son durum videosu yapmak istedim sizlere. Şöyle bir genel görünüm alalım. Ardından son durumumuza başlayalım arkadaşlar. Artem yayınında havasını durdurdum bu arada, hemen göstereyim. Dibe çökmeye başladılar. Canları henüz Artemia vermedim. Videodan sonra da Artemia'larını verip bazı işlerimiz var, onları halledeceğim inşallah. Şöyle hemen başlayalım. HP White Ribbonlar. Ondan sonra HP White düzler burada var arkadaşlar. Erkek yoğunluklu. Burada karma bir akvaryum var. Bir yerden geldi bunlar arkadaşlar. Molly, Full Red, kılıç kuyruk. Gördüğünüz gibi Molly'ler de özel tür. Şöyle hani özel türden kastı ay kuyruk. Benim için bütün balıklar özel ama bunlar da ay kuyruk gördüğünüz gibi. Full Red'ler de aynı şekilde. Kılıçlar da tül kuyruk, ay kuyruk şeklinde. Şöyle göstereyim. Burada blonde full red'ler. Hemen yanında arkadaşlar normal full red'lerimiz, albino full red'lerimiz. Şurada kılıç kuyruklar, albino kılıç kuyruklar, albino hifin kılıç kuyruklar. Yine burada arkadaşlar HP White'larımız. Satışta olan HP White'lar. Blue Tail'ler, Snake Skin Blue Tail'ler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da bayağı erkek kalmış. Muhtemelen hep trio isteniyor arkadaşlar. Bir erkek iki dişi şeklinde istendiği için bayağı bir erkek kalmış. Onu şu anda fark ettim. Artık çift şeklinde devam ederiz diye düşünüyorum. Burada half black'ler arkadaşlar. Half black tail'ler. Bunlar Moscow Dark Blue Ribbon kanı taşıyan balıklarımın yavruları. Şöyle bayağı bir yavru var. Yerde görünüyor. Evet, şu anda göründü. Sağ olsunlar. Şöyle üstten de göstereyim. Damızlık sayısı az olmasına rağmen bayağı bir yavru var. Devam edelim. Burada Moscow Dark Blue'lar. Yine Blue Tail yavrular. Burada Blonde Full Red alttan gelen yavrular. Ve onun devamında gelen yavrular arkadaşlar. Yeterli sayıda var. Burada da şöyle göstereyim. Bazı tür balıklarımız var burada da altlarda. Çok görünmese de. Dragon serisi burada arkadaşlar.
HP White yavruları. Genç Yellow Tiger'larımız da burada. Başka ne var? Burada leopardlarımızın devamı inşallah. Burada Ribbon Blue Dragonlar. Yavruları ve anaçlar. Bir bölüm, bir kısım, damızlığın bir kısmı daha doğrusu. Şöyle göstereyim, burada yetiştiler artık, renkleri de bayağı bir oturdu. Red Chest Bottom Sword'lar. Devam edelim, burada Blue Dragon yavrular. Şöyle göstereyim. Burada ise yine leopard, alttan gelen leopardlar arkadaşlar. Şöyle geçtik, burada yine Blue Dragonlar var. Yine Blue Dragon yavrular. İnşallah bunlar da geliyor ufak ufak. Yine burada da Blue Dragon bir üst seri var arkadaşlar. Devam edelim. <clears throat> Artık satıştan çıkıp damızlığa ulaşan Red Chest'ler arkadaşlar. Çünkü bayağı bir yavru var içinde. Gördüğünüz gibi şeyin en türünün en güzel özelliği şu şekilde göstereyim. Ciddi manada çoğalıyorlar. Ve hani yavru yeme özellikleri çok az. Ve bir arada büyüyebiliyorlar arkadaşlar. Şurası göstereyim, hep bir arada büyüdüler. Bunlar da aynı şekilde yüzlerce yavru var içinde. Şu an çok net gözükmüyor ama bayağı bir yavru var daha doğrusu. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Burada şöyle geçelim. Burada albino snakeskin koiler, elimde kalanlar. Şöyle netlerse inşallah gözükecek ama ne hikmetse netlemedi. Bu şekilde. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada yine <clears throat> Snakeskin Blue Tail'ler. Blue Dragon serisinin bir kısmı burada biliyorsunuz. Burada Metal Snakeskin Blue Grass Red Grass'lar. Aynı şekilde buralarda devam ediyor. Blue Tail yavruları yine. Panda çöpçü, Red Marble vatozlarımız burada. Bayağı bir satıldı ama yine de bayağı da varmış, bereketli balık çıktı. Blue Dragon gençler, artık satışa yaklaşan gençler. Blue Dragon çok soran oluyor. Bunlar büyüdüğü zaman işte satışa çıkacak arkadaşlar. Metal Snakeskin Blue Tail damızlık grubum. Yeni damızlık grubum arkadaşlar. Şöyle buradan devam edelim.
Moskova Blue'lar. Blue Grass'lar, dişilere. Sonra yine Blue Tail'ler, Snakeskin Purple'lar, Blue Tail damızlıklarım da burada. Şöyle tekrardan buraya gelecek olursak komandolar, yetişiyor komandolar. Sonra yine Blue Tail'lerimiz de yine burada arkadaşlar. Komandonun damızlık bir kısmı da burada. Şöyle gördüğünüz gibi. Damızlıkları da artık sepeti indirdim aşağı çıksınlar diye. Çok az sayıda kalmıştı zaten. Yeni damızlık grubum var. Orta kısımda onu atladık. Onu da göstereceğim. Orta kısmı atladık. Kılıç kuyruk üretimi de bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Pineapple'lar. Pineapple'lardan yavrular yine vermeye başladı. Şöyle tricolor'larımızı da göstereyim. Tricolor'lar da burada büyümeye başladılar inşallah. Albino kılıçlarımız. Şöyle alttan gelenler. Onun altından gelenler yine burada. Albino kılıçlar bayağı bir var. Sonra tricolor'lar yine burada. Üç renk tricolor'lar. Şöyle devam edecek olursak orta kısmı göstermedik demiştim. Orta kısımda gelelim. Snakeskin White mozaikler arkadaşlar. Şöyle biraz çok hareketli oldukları için çok görüntüyü net alamıyorum. Burada yine kendim ayırmış olduğum damızlıklar. Snakeskin Galaxy White mozaikler üretim bölümü. Snakeskin Metal Snakeskin Blue Tail'ler arkadaşlar. Alttan gelenler. Burada yine onlardan sonra gelenler. Sonrasında yine devam ediyor bu şekilde. Komandoların bir kısmı burada. Damızlık Metal Snakeskin Blue Tail'lerin damızlık ithal almış olduğum balıklar burada. Bunlar da yine aynı devam ediyorlar. Şöyle göstereyim. Yemlemediğim için hep şeye geliyorlar arkadaşlar. Bana geliyorlar. Galaxy White mozaiklerin devamı. Kalanlar burada arkadaşlar. Burada da bir kısım White mozaiğimiz var. Şöyle gösterelim. Başka göstermediğimiz Japonlarımız aynı şekilde devam ediyor. Sağ olsunlar. İki tane baba evlat. Baba oğul diyeceğim ama tam emin değilim, bilmiyorum. Şöyle belli olacak inşallah. Baba evlat diyorum şu anda. Bunlar da bu şekilde burada devam ediyorlar. Alt kısımlarda da böyle balıklarımız var arkadaşlar. Dediğim gibi her zaman söylüyorum, formunu beğenmediğim. Daha doğrusu formunu beğenmediğimden kasıt balığın formunu taşımayanları bu şekilde atıyorum buralara arkadaşlar.
Hatta Tuxedo Koi'leri de buraya indirdim. Şöyle göstereyim. Tuxedo Koi'lerin devamı da burada. Şu şekilde. Bayağı da bir yavru olmuş burada. Bunlar bu şekilde devam ediyorlar. White mozaikleri şöyle geriden çekeyim diyeceğim ama yine de çok fazla görüntü vermedi. Durum bu şekilde. Şu Artemia'yı da tam oturmuş halinde göstereyim. Protein kaynağı Artemia. Işıktan biraz şey yapıyor ama şöyle göstermiş olalım. Son bir şuradan görüntüyle de videomuzu kapatalım arkadaşlar. Herkese keyifli hobiler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda nasıl videolar gelmek istediğinizi bildirebilirsiniz. Herkese tekrardan keyifli hobiler diliyorum. Hoşça kalın.